Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
mister Mayi.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
mister Yummy'nin marketinden kaçış.
Evet, mister Yummy'nin marketinden kaçmaya çalışacağız. Biliyorsunuz Ertuğrul'un üstün parkur yetenekleri çok işimize yarayacak bu videoda. Ertuğrul'un zaten parkur yeteneklerini bilmeyen yok. Umarım bu videoda diğer videolar gibi beş saatte çekmeyiz, değil mi Ertuğrul?
Evet, umarım çekmeyiz.
<laughs> Eğer sizler de o zaman videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız artık videoya geçebiliriz.
O zaman geçelim.
Oyunumuza giriş yaptık. mister Yummy bizi marketin önünde bu şekilde karşılıyor. Oynaya bastık. Normal modlarda Sevgililer Günü modu var. Ertuğrul alttakini seçelim. Sevgililer Günü modunda oynayalım ve bir anda pembe oldu. Evet, mister Yummy şu anda kameraları izliyor. O sinirliymiş çünkü Sevgililer Günü'nde marketine kimse gelmiyormuş ve o yüzden sinirlenmiş. Evet, önünde kırmızı bir buton var. Lütfen o butona basma derken şaps diye bastı. Ertuğrul sence şimdi ne olacak?
Kapı kırmızı olacak, iyi izle.
Aa, harbiden kapı kırmızı. Sen bu oyunu oynadın mı? Evet, kapıları kilitlemiş ve içerideki müşteriler artık dışarı çıkamıyor.
Biliyorum.
Kimsenin dışarı çıkmasına izin vermiyormuş. Ve biz de başladık. Buradan tabii ki de çıkmaya çalışacağız.
Ama kızı ışıkta da. <laughs>
Sen üstünü mü değiştirdin Ertuğrul? Kıyafetini değiştirmişsin galiba. Bir değişmiş senin tipin, bir şeyler olmuş.
Ben ismimi değiştirdim. Arkadaşlar nasıl olmuş, yakışıklı mıyım?
Gayet yakışıksızsın bence. Ertuğrul şimdi bu taraftan gitmemiz gerektiğini söyle. Burada şok geçirmiş bir adam var.
Evet, şaşırmış.
Evet, şaşırmış, diyor ki hızlı ol diyor. Çabuk ol diyor. Sence burada ne yapacağız peki? Bir fikrin var mı? Aynen, oradan dümdüz gidebilirsin zaten Ertuğrul. Adam o bir dümdüz koş diye yapmış. <laughs> Bunların üstünden atlamamız lazım. Gel. Beni takip et. Sen Roblox'un gelmiş geçmiş en iyi parkuru yapan bebeğisin. Buradan gel. Bak bu kalpleri topluyoruz. yirmi beş tane kalp toplamamız lazım. Sen de kalpleri topla, tamam mı?
mister Yummy'nin marketinden kaçıyoruz, zor.
<laughs> Gel, yanlış tarafa gidiyorsun.
Yesin.
Bu taraftan gideceğiz. Gel gel. Hop hadi. Hadi Ertuğrul hadi. Az kaldı, yaptık. Kalpleri toplamamız lazım ama bak. Sen de kalpleri topla. Adamsın. Şimdi bu sakızların üstüne basacağız mı basmayacağız mı? Ertuğrul zıplayacağız tabii ki abicim. Onların üstüne bak, böyle yapmamız lazım. Hadi.
Oha.
Hadi gel, yaptın. Kralsın, çok iyisin. Çok iyisin be, helal olsun be. Aa, bunların adı ne sen biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Em, kuşlar.
Evet kuşlar, ben ama cinsiyetini sormuştum. Martı falan galiba. Her neyse burayı geçtik.
Evet, mister Yummy'nin marketinde şu an.
mister Yummy'nin marketinden beğendin mi peki?
Beğenmedim.
Niye? Bim daha mı güzel? Ay, mister Yummy var karşıda. Ertuğrul.
mister Yummy var.
Kaç. Kaçmamız lazım. Çabuk kaç ondan, yakalanma. Aa, yakalayacak. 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 Aa!
Hayır.
Beni kovalarken seni kovalamıyor mu? Ha, seni yakaladı.
Aa.
Ertuğrul yakalanmış.
Ne?
Ee, buradan. Aa, kalbi almadım. Kalbi almam lazım. Hayır, bütün kalpleri de toplamak istiyorum ben.
Hayır, ben yakalanmadım. Ben
Çok iyisin. Kralsın, ben yakalan. Hayır, hayır, hayır. Aa, aa, aa.
mister Yummy!
Hayır, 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 hayır.
Hayır, hayır mister Yummy!
Zıpla. Zıplayınca yakalayamıyor galiba. Aa, tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa, gelmiyor. Aa, ben alt ettim onu. Şimdi sıra sende.
Gel devam edelim. Burada
Git bakalım önden nasıl gidiyorsun?
mister Yummy gelmesin şu.
Gelmesin mi? Tamam, mister Yummy gelmiyor. Biz buradan devam ediyoruz.
Aa!
Burada bir şeyler satılıyor. Aa kalp var burada, onu da alacağım ben. Hatta şurada bir tane daha kalp varmış, onu da alacağım. Acaba kalplerle bir şey mi alabiliyoruz? Olabilir. Ne satılıyormuş, sen baktın mı?
Evet. Yok, bakmadım.
Ben bakıyorum şu anda. Evet, birazcık bakınmak ister misin? İsterim. Ha, Robux'la satılıyor bunlar. Oo, çok pahalı hem de. Almıyorum ben bunları. Kazıkçı burası.
Evet. Bu yalan söylüyor ya. Burası kazık, parana yazık.
Kesinlikle öyle.
Burada kart var, ben aldım.
Al bütün kalpleri topla. Şimdi bunlara çarpmadan devam etmemiz gerekiyor. Ertuğrul sen burayı tek de yapamazsın. <laughs>
<laughs>
Olur böyle şeyler, olur olur. Önemli olan moral bozmayıp devam etmek. Aa ben de öldüm. Ben niye öldüm? Sen önden git, ben geliyorum arkadan. Hoppa. Vay, yine mi yandın? Yakışmıyor sana.
Evet.
Yakışmıyor, yakışmıyor.
Evet.
Çok kolay bak, tak tak yapacaksın Ertuğrul. Bu kadar kolay. Böyle kolay. Bak ben geçtim bile. Hadi bakayım. Bekliyoruz seni karşıda. Çok iyi gidiyorsun. Son iki tane. Hadi. Yaptın sen bunu. Son. Adamsın be. İşte bu. Aa şurada kalp varmış. Ben onu da alayım bir dakika. Şunu aldım. Sen de istiyorsan, kendine güveniyorsan kalbi almaya gidebilirsin. Hop bunu da aldık. sekiz tane kalbi topladım bile.
Bir şey dedi.
Evet bir şey diyor. Ne diyor? Yerlere süt dökülmüş diyor. Sakın basma diyor. Buradan gidecekmişiz Ertuğrul. Köşeden köşeden gel. Hayır sütlere basma. Aa bastın ama yanmadın. İlginç. Şimdi şöyle köşeden. Aa e, ne oldu? Ha şuradan Ertuğrul. Buraya geldikten sonra süt kutularının üstünden gitmemiz gerekiyor. Bir tane daha zıpla sonra karşıya. Gel gel buradayım. Gel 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 gel. Evet şimdi burada kasiyerler var.
Geldim.
Bunlar ne işe yarıyor sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Aldıklarının parasını buraya ödüyorsun ya. E bu ne? Allah Allah. Burada aa kayıyoruz. Bunları çarpmayacağız. Kaya kaya gideceğiz böyle, çok iyi. Yapabilecek misin? Aa, çok iyi çok iyi çok iyi.
Yapamadım.
Hadi be. Son anda zıplasaydım bari üstünden. Gel gel bekliyoruz seni burada. Kapıyı senin için açtım. Aa sen gelmiş sayıldın. Hayır gitme gitme. Doğru yere geldin zaten. Gel buradan.
Ben nasıl geldiğimi bilmiyorum şu an.
Boş ver. Şimdi biz ne taraftan gideceğiz ki? Allah Allah.
Ne taraftan gideceğiz anlamıyorum.
Aa suya bastığım için öldüm. Buradan gitmeyecekmişiz demek ki. Aa oradan mı?
Onu ben anladım.
Sen doğru yolu buldun mu? Gel.
Evet.
Kalbi de toplayalım. on tane kalbim oldu benim. Ertuğrul'u yedi tane toplamış. üç tane es geçmiş. E bu ne? Top havuzundayız şu an.
Evet. Şaka ilacı.
Çok eğlenceli değil mi?
Yine evet.
Burada bir tane balon var. Buralardan kaçacağız galiba Ertuğrul gel. E burada kaldık. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Yanlış yere mi geldik?
Sanırım yine ben yanlış yere geldim. Ben bir deyim. Ha, ölmüyoruz, ölmüyoruz, ölmüyoruz.
E çok iyi. O zaman buradan değil. Yanlış alarm. Diğer tarafa gideceğiz.
Bu ne diyor ki? Biz anlamıyoruz.
Bunun ne dediğini anlamıyoruz. Evet.
mister mister Yummy o tarafa yaptı. mister Yummy bastı.
mister Yummy bu kapıyı kilitlemiş. Şimdi mecburen buradan gideceğiz.
Evet.
Şöyle köşeden gidebiliyor muyuz? Buradan da gidemiyoruz. Allah Allah.
Ya oyunu
Bence burada bir şey yapmamızı istiyor bizden ama ne yapacağımızı anlayamadım ben.
ben bence buraya biz bir şey yapacağız.
Aa bak şurada yukarı kata gidiliyor. Ha bu balonları tutup acaba gidebiliyor muyuz yukarıya? Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız? Beceriksiz oluruz.
Ee, şöyle dur, kafama çıkabiliyor musun benim?
Ben yok çıkamıyorum.
Çıkamıyorsun. Tamam buralardan bir yerlerden bir şey yapabiliriz bence. E, bu da olmadı.
İttiremiyorum.
Aa bu ne? Ha burada bir tane daha yol varmış, biz burayı görmemişiz. Yukarı çıkacağız. Şimdi çözdüm olayı.
Evet. Aa, kap var.
Hop kalp.
Kap.
Bende on bir oldu. Aa bir tane daha var.
Bir sürü kalp var burada.
Evet. Kalpleri alırsak biz çok iyi çok iyi bir oluyormuşuz. Orada da kalp var.
Hepsini toplayacağım. Arkada kalma. Hayır, oradan oraya geçiş yok. Buradan gelmen lazım Ertuğrul.
Ne?
İleriden gelmen lazım. O tellerin arasından geçemezsin.
Buradan mı?
Gel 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 gel. Şimdi hazır mısın? Yukarıya doğru çıkıyoruz. Birazdan mister Yummy ile karşılaşabiliriz. Her an hazırlıklı olmak lazım. Karşıya atlayacağız. Buraya atlayacağız. Bak arkaya.
Ne?
Arkanı dön, buraya atla. Yukarıya doğru. Yaparsın. Çok iyi. Şimdi buraya kaydıraktan kayacağız şimdi. Hadi bakalım. Aşağıda bizi neler bekliyor? Kaydım ben, gel. Sen de arkadan gel.
Ben de
Arkadan. Allah!
Allah! Ya!
Top havuzuna düştük.
Aa!
Ve bir tane daha kalp buldum ben burada. Burada topların üzerinden devam edebiliriz bence. Buralarda kolay Ertuğrul. Hızlıca geçelim burayı.
Umarım mister Yummy de buraya gelmemiştir.
Gelse ne olur ki, biz onu alt ederiz. Sen bayağı alıştın bu arada parkur yapmaya. Tabi her gün saatlerce Roblox oynadığın için her gün kendisini geliştiriyor Ertuğrul Reis. Şimdi bunların üstüne basmayacaksın. Sakın dokanma bunlara, tamam mı?
Tamam.
İlla zıplamak zorunda değilsin. Yürüyerek geçebilirsin böyle. Bayağı da yanmıyorsun ha. Helal olsun Ertuğrul. Sen günde kaç saat Roblox oynuyorsun?
Beş.
beş. beş değil bu arada. En az on saat oynuyor, çaktırmayın. Bu adam yine şaşırmış. Yine ne anlatıyor bize bu? Oraya doğru bakıyor. Tamam, biz bu kapıdan geçelim. Kütüphaneye geldik.
Evet. mister Yummy'nin bir tanesini al.
<laughs> Kütüphanesi. mister Yummy'nin kütüphanesine geldik. Kalpleri de topla.
Evet.
Ya bir anda karşımıza çıkarsa ne yapacağız?
Alt ederiz sanırım.
Buranın çıkışını bulmamız mı gerekiyor? Ee, neredeydir ki buranın çıkışı? Nereye gitmemiz lazım?
mister mister Ya mister Yummy'yi de biz de öldürürüz.
Ha, burada. Umarım öyle olur. Burada bir tane daha kalp var. Onu da topladım.
Ben de.
Son sekiz tane kalp kaldı benim toplamam gerekiyor. Aa Ertuğrul gel. Yukarı çık.
Ne?
Yukarı çık yukarı. Bak burada ne var?
Ne? Ne dedin ki?
Ya yukarıda ne var diyorum işte. Burada bu var. Gel, yürüyeceksin buradan. Geliyor mu arkamdan?
Geliyorum.
Çok mu zor?
Zor.
Zor falan değil. Yalan söyleme, gel buraya. Gel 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 gel. Adamsın. Atla aşağı, hadi devam.
Atladım aşağı bir lokma.
Bir lokma aşağı mı atladın? Güzel güzel sözcükler.
Evet. Evet.
Al sana bir lokma peynir. Çarparsan ölürsün ama o yüzden hızlı gelmen lazım. Yani hızlı gelmene gerek yok da hızlı gelsen. <laughs> Şuna bakın ya, yanmıyor resmen. Tamam, hamburgerlerden zıpla adamsan. Hadi burada yanarsın bence. Dedim ve yandı gerçekten. Ben kardeşimi tanıyorum.
<laughs>
Ben karşıya geçiyorum ve karşıda seni bekliyorum Ertuğrul. Hadi. Ne, yanlış tarafa gidiyorsun Ertuğrul. Orası değil, hamburgerlere zıplıyor. <laughs> Nereye gidiyorsun abicim? Buraya doğru geleceksin.
mister Yummy'ye mi gidiyorum?
mister Yummy'ye değil, bana gidiyorsun. Gel, hamburgerlerin üzerinden atlayacaksın.
Ya zor zor.
Evet zor ama yaparsın.
Yapamam.
Sen neyleri yapmış çocuksun, bunu mu yapamayacaksın?
Geliyorum.
Gel. Çok iyisin.
Yerim yemiş.
Hadi gel. Son birkaç tane. Son. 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 Oo, düşüyordun az daha. Harikasın. Devam ediyoruz.
Bak kıyafetleri basarak gel.
Hadi göster. Göster.
Bak şöyle kıyafetlere basarak gel. Amacım bu.
Büyümüş de abisini öğretiyor neyin nasıl yapılacağını. Devam. Devam. Bizden sonra koltuğu bu devralacak herhalde. Aa, ne oldu? Hani gösteriyordun? Ha, niye öldün o zaman? Ha?
<laughs>
Aa, ben de öldüm. Ben niye öldüm? <clears throat> Ben niye öldüm?
Ne? Lan biz
Garip şeyler oldu. Ben bu arada az önce hiçbir şey yapmadım. Niye öldüğümü anlamadım. Ama olsun. Bu sefer geçtim ve on sekizinci kalbimi de topladım. Gelebiliyor musun?
geliyorum.
Heh, e, burada bir kapı var. Buradan gideceğiz. Diğer kapı kilitli. Hop bak bakalım burada ne varmış. Oy, yukarı mı?
Uy.
Oo, bayağı yukarı çıkıyor.
Evet. Oha.
Hadi çıkalım seri seri, en azından yanmazsın burada diye düşünüyorum. Gerçi birazcık zormuş ve bir tane daha kalp var. Gelebiliyor musun? <laughs> Ne, niye gelemiyorsun?
Gelemiyorum.
Hop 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 hop. No.
Ya.
Atla buraya gel.
Nasıl?
Bak öyle, şimdi buraya. Hadi. Heh, bak şimdi buraya.
mister Yummy anne.
Ama birazcık yaklaş. Bak şuradan atla. Sen giriyorsun, buradan atlamaya çalışıyorsun. Böyle dibine gel. Atla mesela. Heh, şimdi buraya gel, buradan atla. Yakınlaş birazcık, yakınlaşman lazım. Aynen. Hayır hayır, buraya doğru yakınlaşman lazım Ertuğrul. Yok, yanlış tarafa gidiyorum. Buraya atlayacaksın bak. Buraya böyle. Atla. Heh, çok iyi. Sakin ol şimdi. Sakin ol, buradan buraya. Yakınlaş iyice. Yakınlaş. Çok iyi. Aa dur. Benim yaptığım yapma, aşağıdan atla. Ee, şöyle. Çok iyisin be. Hadi çok az kaldı. Hadi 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 hadi. Hayır oraya değil, yanlış tarafa gidiyorsun. Yanlış tarafa gidiyorsun. Oradan atlayamazsın Ertuğrul, kafanı çarparsın yukarı.
Hayır.
<laughs> Sakin ol, buradan atla. O kutuların üstüne çıkma. Heh. Şimdi son bir tane daha. Son, oraya çıkmana gerek yok ki. Bak yukarıda bir şey yok zaten. Zıpla. Heh. Şimdi buradan mı? E buradan. Aynen, içeri gel. İçeri gel.
Nasıl?
İçinden geç. Hayır, açmana gerek yok. İçinden geçebilirsin. Hoppa. Aynen bu şekilde. Şimdi aa, nereye geldik?
Bu buraya.
Kalbe bak, nereye kalp saklamışlar kalbi. Sen aldın mı o kalbi?
Bu ne?
Oradaki kalbi aldın mı?
Yo.
Sen zaten toplamıyorsun onları. Boş ver o zaman. Ah! Bunlara çarpmamamız lazımmış.
Neylere?
Bu dönen şeye. Hadi gel buradan geçeceğiz böyle bak. Çarpma onlara. Geç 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 çabuk. Ama çarpmaman lazım. Sen çarpıyorsun, gidip kafa attın ona <laughs> Ertuğrul.
Ya kafa atıp öldü onun da.
Tamam bak böyle geçeceğim. Bak çarpmadan ortadan. Ertuğrul çarpmayacaksın ya, bunların arasından geçeceksin, arasından.
Ya bana zor geldi.
Tamam bekle, sakin ol, bekle bekle birazcık, bekle bekle bekle. Şimdi geçebilirsin bence şuradan, gel. Zıplama, niye zıplıyorsun? Zıplamana <laughs> gerek yok.
Ya önüme geçtin.
Ya ben senin önünde geçsem ne olacak? Zıplamaya sadece şöyle dümdüz koşacaksın. Hadi gel beraber yapalım. Bekle, şimdi bekliyoruz önce, tamam mı? Bak şuradan şöyle yürü.
Tamam.
Bekle. Şu geçsin birazcık. Yürü. Heh böyle. Zıplama. Zıpl. Abicim niye zıplıyorsun? Zıplama.
Ya zıplamıyorum. <laughs>
Zıpladın zıpladın. Zıplamana gerek yok. Hadi koş. Koş gel buradan. Tamam bekle, sen bekle. Ama zıplama diyorum. Niye zıplıyorsun?
Ya ben zıplamıyorum, zıplamıyorum.
Ertuğrul yalan söyleme. Zıpladığını görebiliyorum ben.
Ya bak şöyle zıplasam.
Gel Ertuğrul gel.
Nasıl yapacağım?
Tam ortadan bekleyeceksin. Bekle. <laughs> O kadar en kolay yer burası ya. Bekle. Biraz daha yana gel. Ama bak zıplama. Yana gel. Ortadan dümdüz bak buradan. Buradan yürü.
Şu ortadan yürü. Gel. Nereye gidiyorsun? Yanlış tarafa gidiyorsun. Buraya gelsene.
Ya ben
Ertuğrul nereye gidiyorsun Ertuğrul?
ya ben yapamayacağım ki.
Sakin ol. Bekle. Tam buraya gel. Tamam mı? Burada mısın? Bekle. Ama bak ortadan gitmiyorsun. Ben yardımcı olayım birazcık. Göstereyim sana nasıl olduğunu gör. Bak şimdi Ertuğrul. Buraya geldin ya, bak buradan böyle yürüyorsun sadece. Anladın mı?
Ya
Tut şimdi. Ben de geleyim. Bak dümdüz sadece yürü. Sadece yürü. Başka hiçbir şey yapma. Yürü. Yanlış tarafa yürüyorsun ama. Yürü yürü yürü.
hayır hayır.
<laughs> Tamam bekle, sakin.
Ya
Tam ortasına gel. Tam ortasına gel buranın. Benim karşıma gelmen lazım tam. Bekle. Biraz. Aa bak böyle. Tam olarak bu. Gel. Bu kadar kolay ya. Koş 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 koş. Bu sabahtan beri niye bunu yapamadın sen? Ha niye yapamadın? Bunun nesini yapamadın Ertuğrul? Yanarsan en başa gidersin he. Sakin ol. Sakin ol, bekle. Yanarsan en başa gidersin Ertuğrul. Hadi. Geçtin. Kralsın ve bitti. Bu kadar ya. Bu kadar.
ya
Ah! Ne oldu ha? Burada bir şey bak. Uzaylı var, bir şeyler satmaya çalışıyor bize. Alma kazık. İstemiyorum.
ezik.
Ezik. Devam ediyoruz buradan. Aa labirent.
Ezik, ezik, ezik.
Labirente geldik Ertuğrul.
Ne?
Labirente geldik. Gel kaybolmayalım. Burada birbirimizi bırakmamamız lazım.
Evet, ben zaten oraya gitmiştim.
Ee, nereden diyor? Hadi okları takip edelim.
Hadi gel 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 gel.
He, burada bir tane daha ok gördüm. Bak burada. Bu bizi ya mister Yummy'ye götürüyorsa ya bu tuzaksa.
Ne? Bu mister Yummy
Ah kuş. E, burayı gösterdi bize. Al. Aa burası mıymış? Nereye geldik? Seviye on sekizdeyiz.
Seviye on sekiz.
Bu yine şaşırmış bir adam var burada. Evet bu kapı da kapalı. Buradan devam edeceğiz. Kocaman butlar var. Bunlara kafa atmazsın değil mi?
Atmam atmam.
beş tane daha kalp bulmam lazım. Bir tanesi karşıda. Şu kutuların üstüne hemencilik geçelim. Geliyor musun arkadan? Neredesin Ertuğrul? Öldün mü? <laughs> Ben kalbimi alayım, sen de o sırada gel buraya hadi.
<laughs> Tamam. Abi birbirlerimizi buluştuk.
Ya bak kafa atmam dedin. Gittin şuna şöyle kafa attın Ertuğrul. Olacak iş değil.
Ya ben nasıl yapayım orayı?
Bunu da yap be çocuk artık be. Yuh yani.
Bak sen arkamdan mister Yummy gelmesin.
Gelmiyor, arkandan gelen tek şey benim. E yine <laughs>
Ya.
sürekli gidip kafa atıyor aynı yere.
<laughs> Görüyorum.
Görmüyor musun? Deneme doksan beş. Ertuğrul bu sefer kafa atacak mı? Atmadan geçti. Hadi bu kutuların da üstünden zıplarsın bence. Yaptın. Yapamadın.
Ya ben yapamam diyorum.
Ben burada bir el atayım. Bu çünkü yapamıyor burayı. Nedense anlamadım. Ertuğrul'u son kutuya kadar getirdim. Son kutuda atlamak onun elinde. Ertuğrul geç bakalım karşıya. Bunu yapabiliyor musun? Yaptı. Helal olsun. Aha.
mister Yummy götürüyor.
mister Yummy'ye götürüyor bizi zaten. En son muhtemelen onunla kapışacağız. Burası kolay. Kalbimi de alırım ben. Son üç tane kalp kaldı. Bütün kalpleri toplayınca ne oluyor merak ediyorum. Sen şaka mı yaptın?
<laughs> Evet.
Ölme şakası mı yaptın bana?
<laughs> Evet.
Hadi hadi. Dümdüz zıplasana, yan yan zıplamana gerek yok ki.
Son bir tane daha. Sen adamın dibisin. Asansöre bindik.
Ya mister Yummy götürecek biliyorum.
Biliyorsun.
Evet, mister Yummy öğretmiş.
Seviye yirmideyiz. Acaba oyunda kaç bölüm var? Ama bence sonlara doğru geldik. Öyle hissediyorum ben.
Ben yaptığım ikimiz başardık buraya da.
Ben yirmi üçüncü kalbi topladım. Son iki tane kaldı ya. Acaba ne veriyor gerçekten? Tamam, buralarda bence gayet kolay. Arkada mısın?
Evet.
Gel gel, burada dümdüz yürüyeceğiz. Bu taraftan bak, köşeden köşeden gitmemiz lazım. Yürü bakayım. Çarpayım deme sakın, yok olursun. Oyunda bir de sürekli kuş var. Bu kuşlar acaba ne işe yarıyor? Buradan zıplayacağız. Hoppa. Evet, bu adam yine bize bir şeyler söyleyecek galiba. Bakalım ne anlatıyormuş. Buradan diyor, bu taraftanmış. Ertuğrul gel. Aha, bahçeye mi geldik?
Bana... Evet. Aa, bahçeye geldik. mister Yummy'nin arabasını çalıp gideceğiz sanırım.
Son iki kalbi de gördüm bu arada. Bak biri burada, diğeri de karşımızda hemen. Hemen bunu aldım.
Ben de aldım.
Güvenli bölgeye kaç diyor. Bir yerden mister Yummy geliyormuş. Allah Allah, nereden geliyor? Adam çabuk kaçın dedi bize Ertuğrul. Arkada mısın?
Evet.
Şu kalbi de toplayayım ben. Hoppa. Aa, marketin dışına çıktık. Şimdi gizli odayı bulmam gerekiyormuş. Bütün kalpleri toplamışım. Gizli oda mı?
Gizli oda mı?
Oyunda gizli oda mı var?
Evet. mister
Aa, şurası. Gizli eve girebiliyorum ben bütün kalpleri topladım için. Ama sen toplamadığın için giremeyeceksin. Benim ekranımdan bakabilirsin. Evet, ben buraya gireceğim. Sen giremeyeceksin. Benden bakabilirsin. Bu ne? Ödül mödül veriyor. Eve girdik bir tane. mister Yummy'nin evine girdik galiba.
Ben nasıl girebilirim ki?
Sen giremezsin çünkü sen bütün kalpleri toplamadın. Bazılarını almadın yani. Ama bu kadar zaten. Oyunun sonu galiba bu. Ben dışarı çıkayım. Aa, rengimizi değiştiriyoruz burada. <laughs>
Ya benim elim elim kırıldı. Elim oldu.
Aa, bak burada kim var?
Aa, mister Yummy.
Vay, polisler onu yakalamış. Ağlıyor da, geçmiş olsun.
mister Yummy. Aa.
Bizim tipimiz de bir değişik olmuş ama her neyse. Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Bu tarz videoları istiyorsanız like atıp aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.